Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün bol maydanozlu peynirli gözleme yapacağım. İlk önce malzemelerimi yoğurma kabımın içerisine alıp hamurumu yaparak başlıyorum. Unu yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Tuzu unun içerisine karıştırdıktan sonra azar azar suyu ekleyerek hamurumu bir toparlıyorum. Hamurumu yoğurmak için bir su bardağı ve bir çay bardağı su kullandım. Azar azar ilave ederek hamuru güzelce toparlayıp kıvam aldırıncaya kadar da yoğuruyorum. Mayasız bir hamur arkadaşlar. Güzelce yoğurduktan sonra hemen açma işlemine başlıyorum. Peyniri ve bolca maydanozu da içine doğrayıp hazırladım. Siz damak tadınıza göre hangi peyniri seviyorsanız onunla yapabilirsiniz. Hamurumu bezeledikten sonra ilk bezemi açarak başlıyorum. Azar azar un ilave ederek ince bir şekilde açıyorum. Açtıktan sonra içerisine hazırladığım iç harcından ilave ediyorum bolca. Elimle düzelttikten sonra şimdi kapatıp kenarlarını sıkıca bastıracağım. Açılmaması için parmak uçlarımla sıkı sıkı bastırıyorum. Bir de ortasından bastırıyorum. Yaptığım gözlemeyi bir kenara alıp ikinciyi açıyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekilde açtıktan sonra pişirmeye geçeceğim.
Pazar kahvaltıları için sürekli yapıyorum arkadaşlar ben bunu. Eşim de çocuklarım da çok seviyorlar. Mutlaka sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Kendi zevkinize göre isterseniz başka başka iç harcı da kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi bunu da hazırladım. Bolca iç harcından ilave ediyorum. Bol maydanoz doğradım. Biz bu şekilde seviyoruz. Bol maydanozlu. Yarım ay şeklinde kapatıyorum ve kenarlarını sıkı bastırıyorum. Ortasından da bastırıyorum peynirin toplanmaması için. Şimdi pişirmeye geçiyorum. Gözleme tavasında pişiriyorum arkadaşlar. Ocağımın altını son ayara açtım. Tavayı önceden ısıttım. Şimdi çevirerek pişiriyorum. İki tanesini birlikte pişiriyorum tavada. Hemen de pişen gözlemeleri alıp tereyağı ile yağlıyorum. İlk gözlemem pişti. Bunu bir kenara alıyorum ve diğerini pişiriyorum. Bunu da alıyorum. Bu da pişti gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde pişti. Ve diğerlerini de aynı bu şekilde pişiriyorum. Hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Kahvaltıda sürekli yapıyorum ben bunu. Bakın çok güzel bir şekilde kabarmaya başladı. Tereyağı ile yağlayınca da, tereyağı sürünce de çok harika oluyor lezzeti.
Tarifimi denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, çok güzel pişti. Yumuşacık da oldu. Çıtır olmasını istiyorsanız çevire çevire biraz daha kızartıp çıtırlık verebilirsiniz. Ama yumuşak seviyorsanız hızlı bir şekilde pişirebilirsiniz. Hepsini yaptım gördüğünüz gibi. Gerçekten mükemmel bir gözleme oldu. Bakın şimdi bir yakından göstereceğim sizlere. Yumuşacık oldu. Bir de içini açıp göstereyim. Çok ince açtım ben. Siz ince sevmiyorsanız biraz daha kalın açabilirsiniz. Bu arada videomun sonuna geldim arkadaşlar. Başka güzel videolarda ve başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.